Şarkı söyleyen kız tipleri mi?
Hadi gel buluşalım eski köprünün altında, kimseler görmesin. Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep nedendir?
Güzel video mu? Not al.
Ah, yerine sevemem, yerine
Şöyle bir şey var. Ben hiç yani müzikle hiç alakam olmandan dolayı hiç şey yapamıyorum.
sevemem. Olmuyor, denedim yine de yerine sevemedim her şeyi.
Hani müzik çalan insanların yanında bile çok bulunmam. <laughs> Ben sadece dinliyorum.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Evet. Sesi güzel mi? Sesi güzel. Ben dinleyiciyim chat.
La jeune fille d'amour, nur ne bir şey. Çünkü ben ne zaman bir şey istesem bana verilen koca bir saçmalık. İyi ki doğdun Sena, İyi ki doğdun Sena, İyi ki doğdun, İyi ki doğdun Sena.
<laughs> Bu komikmiş. Mod check seksist yorumlar aynen öyle. Sena doğum günü kutlu olsun, evet. Bu videoyu senin için yapmıştık. Yıllardan beri bekliyordum bunu.
Geceler karabasan, ellerim titrer.
Evet, doğum günü kutlu olsun.
Kim bu ben, kim bu susan? Ne soran var ne bilen, sebebim yok bana kıyan.
Bir saniye. Abi saniye saniye ever atmış, avukat var mı diye soruyor. Başımız der. Ever mi atmış?
Böyle meme cenneti olsun, sabaha kadar izlerim.
Böyle meme cenneti demek istedin galiba. Terbiyesiz seni. Sen terbiyesiz.
Etmeyin, ben şarkı söyleyemiyorum. Lütfen ısrar etmeyin artık. Küçük bir şey mi? İyi tamam. Bir dünya var.
The fuck?
Sera, sera, whatever will be, will be.
Paul.
The future's not ours to see.
Güzel, ilginç videoymuş. Chat, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Şimdi bir konuşma yapmamız lazım öncelikle. Çünkü Dırza gibi cringe yazanlar var saçma sapan. Arkadaşlar, bir şeyin RP'si yapılıyor, bir senaryo ya da bir rol yapılıyorsa o kişinin kendi karakteri olmuyorsa sizce cringe olur mu? Manyak mısınız chat? Cringe bir insan taklidi yapmak cringe sayılır mı sizce? Ha? Chat? Hı? Trade offer. Ha, Otobok'a cringe demeyi bırakıp mantığınla düşüneceksin. Trade offer'ım yok sadece. Hayatını bir beden daha kalitelileştirebilirsin bu sayede. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Sen şimdiden savun. Abi her şeyi yap. Çok sinir oluyorum ben de böyle şey yapıldığında. Sonuçta o kişinin kendi karakteri yani bir RP yapıyordu. Bir
Sera, sera.
nasıl cringe olabilir bu? Kızın kendi karakterini bilmiyorsunuz ki.
Ben niye banlandım o 9 destansı alt çizgi adam.
Zaten olayı cringe bir şey çıkartması. Bana yazmayın banlarla alakalı. Ben sevdim, ilginç bir şey. Güzel de söylüyordu yani. Evet. Yani her şey cringe değildir. Cringe content'i şöyle bir şey. Birinin yerine utanman lazım.
Jojo'dan bir stand seçme hakkın olsaydı hangisini seçerdin la?
Anlatabiliyor musun? D4C. Yani cringe olması için birinin yerine utanmanız lazım. Burada zaten kendi rol gereği yapmış yani bu hareketleri. Ya bu video için demiyorum, örnek olarak. Anlatabiliyor muyum? Bir dinle la.
Ben Allah fancılıp değil Allah fancılıp fancılıpın fancılıpayım 3 fancılıp.